In the poussière of Ohio, wearing his beautiful chapeau, but who's this caballero? The emperor of the Far West. When he dégaines his revolver, he can shoot a fly d'un seul geste. In the desert, there is person, never a coup de téléphone. He's a cowboy, poor and lonesome. Il a pas peur de personne. Pas surtout des Dalton. Il a pas peur de personne.
Crooked Creek. Nüfus yedi yüz on iki kişi. Tüm vahşi batıdaki en düşük suç oranı. sekiz senede sadece sarhoşluk yüzünden tutuklanan iki kişi. Aa, aa.
Galiba şu anda suç oranında büyük bir patlamaya tanık oluyoruz.
Hadi gidelim.
Ah, gösterişçi.
Hmm, bir yere mi gidiyorsun?
Ha? Daltonlar geldiğinde Şerif gitse iyi olur.
Daltonlara.
Eğer bizi takip etmeye kalkarsanız gelir bu kasabayı haritadan silerim. Aman tanrım. Neler görüyorum ben, bu o sansasyonel Red Kit değil mi? Yani Vahşi Batı'nın son şövalyesi. Tanrım, bu ne büyük bir onur. Lütfen izin verin kendimizi tanıtalım. Joseph Looney, hizmetinizdeyim. Ve bu da Glim Looney, Jackson Looney ve en uzunumuz Everett Looney. Evet, biz muhteşem Looney kardeşleriz. Hepimiz tiyatrocuyuz. Size biraz önce tüm gösterilerimiz içinde en çok korkulan ve beğenilen gösterimizi sunduk. Korkunç Dalton kardeşler.
Aslında tehlikeli bir oyun oynuyorsunuz.
Aa, işte değil dostum.
Bunlar gerçek kurşun değil. Bunlar kuru sıkı, galiba sizi kandırdık.
Hayır, benim gibi eski bir Dalton bekçisini kandıramazsınız.
<laughs>
Ayrıca garip konuşuyorsunuz.
Oyuncu olduklarını hemen anlamıştım zaten.
Evet, sizin gerçek Daltonlar olmadığınız kesinlikle ortadaydı.
Evet, biz korkmuş gibi yaparak biraz eğleniyorduk, hepsi bu.
Aslında biz göründüğümüz kadar aptal değiliz.
Her neyse, bayanlar ve baylar, bugünkü eğlenceden hoşlandığınızdan kesinlikle eminim. Sizden aranızda dolaşıp emeklerimizin karşılığını almak için izin rica ediyoruz.
Bravo, çok iyi gösteriydi.
Makyajlarınız gerçekten çok inandırıcıydı.
Hadi gelin, size birer içki ısmarlayayım.
İstediğiniz zaman gelin. Crooked Creek'te her zaman iyi karşılanacaksınız.
Daltonlar. Gerçekleri yetmezmiş gibi.
Ne? Daha fazla böyle devam edemeyiz Joe.
Evet. Tüm gün taş kırıp gece boyunca da tünel kazıyoruz. Bu tempo insanı öldürür.
Bu kazdığımız yirminci tünel olmalı. Hepsinin ucu da tekrar kendi hücremize çıktı.
Altımız gravyer peynirine döndü.
Peynir mi dedin? Açlıktan ölüyorum.
Buradan çıkıncaya kadar o tünelleri kazmaya devam edeceğiz, tamam mı? Oh. E, belki de bu tünel işini biraz abartmış olabiliriz. Hmm. Hmm. Hadi gidelim. Ya şimdi ya hiç. Hadi.
Dikkat! Kırmızı alarm! Dalton kardeşler bir kez daha kaçıyorlar.
<laughs> Özgürüz. <laughs> Özgürüz. <laughs>
Biz kuzeye gidiyoruz Bay Red, ya siz?
Ben de güneye.
Size iyi yolculuklar. Gösterimize katkıda bulunduğunuz için çok teşekkür ederiz efendim.
Red Kit, Red Kit. Sana bir telgraf var.
Bir bu eksikti. Sağ ol Şerif. Düldül, buna inanmayacaksın. Gerçek Daltonlar kaçmış.
Bu haber artık sıkmaya başladı.
Hadi Düldül.
Neler oluyor? Bu ne? Gittiler sanmıştım.
Hey, bu insanların nesi var böyle? Neden korkmuyorlar? Hey, biz Daltonlarız. Daltonlar!
<laughs> Gerçekten çok komik konuşuyorlar.
<laughs> Baksana artık gerçek kurşun kullanmaya başlamışlar. Bu sayede daha gerçekçi olmuş. <laughs>
Bu kadar yeter. Hadi paraları uçlat.
Ayrıca yatağımın altında bir sürü altınım var. <laughs>
Çek kabul eder misiniz? <laughs>
Tanrım, neredeyse sizi saatimi almadan gönderecektim. Buyurun. <laughs>
Bu kasabadaki insanlar gerçekten çok konuksevermiş.
Bu da bankadaki kasabın anahtarı. Ama dikkat edin de kaybetmeyin. <laughs> Size kasanın yerini göstereyim.
Bunlar son çuvallar.
Tamam, artık gidiyoruz.
Yemeğe kalmaz mısınız? Oh.
Bu sefer çok daha iyilerdi değil mi?
Bu sefer o garip aksanlar da yoktu.
Kesinlikle bu çocuklar profesyonel.
Ya, en iyi tarafı da bu sefer diyalog az, aksiyon fazlaydı.
Herhalde yakında geri dönerler.
Evet. Ama dönmeyeceklermiş gibi yapıyorlar.
Bu yüzden de gerçekçi görünüyor.
Ha?
Ama gerçekçi. Bu da dört saattir bekliyoruz. Tamam, ikna olduk.
Aa, söylemek istemezdim ama içimde soyulduk gibi bir his var.
Onlara anahtarı neden verdim? Ben bir... <laughs>
Neden bizden korkmadılar? Neden? Neden? Neden?
Önemli olan paraları almış olmamız Joe.
Hayır değil. Önemli olan korku. Biz Daltonlarız ve gerçekten çok korkunç. Eğer halkı korkutamazsak soytarıdan farkımız kalmaz.
Hey, hey, şuraya bakın. Bu kızarmış patatesi kızarmış bufalo eti kokusuna benziyor.
Tamam, hadi şunları korkutalım. Biraz normal insan görmek iyi bir değişiklik olur.
Daltonlardan iz yok. Bu iş yaban kazavına benzedi.
Yaban kazlarını bilmem ama biz bir mola versek iyi olur.
Hey sen, acaba bizi çözebilir misin?
He?
Daltonlar silahlarımızı alıp kaçtılar. Atlarımızı da aldılar.
Ama cömert davranıp giysilerimizi bıraktılar.
Bu doğru çünkü onlara göre çok büyükler.
Bugün bizim şanslı günümüz.
Aa. Hmm.
Birinin kıpırdadığını görsem onu kurşunla doldururum.
Aynen ben de.
Joe, bunlar biziz ve sensin.
Sanırım artık bu sabah kasabadaki insanların neden korkmadığını anlamaya başlıyorum.
Ne, tanrım, bu maske adamı terletiyor.
Hı? <laughs> Galiba eğlence başlamak üzere.
Ara bitti, hadi çalışalım.
Demek kendinizi Daltonlar olarak yutturmaya çalışıyorsunuz ha? Şu anda başınız büyük belada. Bundan sonra size ne dersem onu yapacaksınız. Aksi halde...
Peki ne yapmamızı istiyorsunuz?
Durun da anlatayım. <laughs>
Bizi fena soydular. Her şeyimizi aldılar.
Aha.
Ah, Daltonlar buradan otuz mil kuzeyde görülmüş.
Hmm. Ha?
Daltonlar otuz mil güneyde görülmüş.
Ha?
Daltonlar otuz mil batıda görülmüş.
Daltonlar otuz mil doğuda görünmüş.
Red, yardımcılarım Milton kardeşlerle tanış.
İpuçları için sağ olun beyler.
Hmm.
Bu çok kötü. Kendimi gibi hissediyorum.
Sussanıza. Çalışıyorum. Yarın burayı, burayı ve burayı soyacağız.
Hmm.
<laughs> Biz Mayfield ve Bloomsville'deki bankaları soyup geldik.
Biz de Rochester ve Madison'ı temizledik. <laughs>
Ben de bakkal dükkanından pembe bir lollipop çaldım.
Bir günde tam dört banka birden bugün kendimizi açtık.
<laughs> Bir tane fiyatına iki Dalton soygun çetesi. Evet, bu seferki planım şahane işliyor.
<laughs> Biz sadece bir avuç suçluyuz.
Ağlamayı kesseniz nasıl olur? Sizi başarısız Dalton taklitleri sizi.
Kırıcı olmaya gerek yok.
Evet, aslında bizi gönülsüz olarak suçlarınıza ortak ettiğiniz için utanmanız gerek.
Biz Luniler sanatçıyız, bir haydut değiliz.
Yemek vakti gelmedi mi?
Ha, işte bu harika bir soru.
Sizin işbirliğini reddediyoruz.
Hmm.
Ha, herhalde siz oyuncu olduğunuza göre çok da iyi dans edersiniz ha?
Siz ne bekliyorsunuz?
Aa, özür dileriz Joe. Um...
Bir limonata.
Ha? Ah. Al bakalım kovboy.
Ha? Ee, hmm.
Bir şey mi oldu?
Yok, hayır olmadı. Ben iyiyim.
Bir limonata. Hey, son haberi duydun mu? Daltonlar Rochester ve Mayfield bankalarını aynı anda soymuşlar.
Hmm.
Yani bunlar aynı anda iki değişik yerde miymişler?
Evet, aynen öyle diyorum.
Vay! Ne ilginç haber.
He? Neden daha önce düşünemedim? Looney'leri kaçırdılar ve iki ekip oluşturdular.
Hey! İçki için borcum bir dolar.
Üstü kalsın kızlar.
Ne yapıyorsun Joe?
Tiyatro için bir oyun yazıyorum. Ha.
Şey, yazmayı öğrendiğini bilmiyordum Joe.
Ha. Adı Red Kit için bin bir ölüm. Tek perdelik bir oyun, yazan Joe Dalton.
Ne yazık. Keşke okumayı bilseydim.
Peki bana da rol var mı Joe?
Tabii ya Varel. Senin için lezzetli bir rol var.
Ha, buna çok sevindim. Her zaman bir oyuncu olmak istemişimdir zaten.
Hey tencere kafalılar, hazır mıyız?
Evet evet hazırız hazırız.
Hı? Hı?
Bak bakalım.
Ay! Herkes saklansın. Red Kit buradaymış. Ay!
Avarel seni ateşi kes. Bu sadece bir maske. Red Kit'in maskesini yaptılar.
Bir maske mi? E, emin misin Joe?
Kendine baksana.
Ha, Red Kit. Olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele bu Joe.
Hı? Avarel her geçen saniye garipleşiyor. Tamam, yeterince vakit kaybettik. Hadi bu oyunu sahneye koyalım.
<clears throat> Eğer o Red Kit'i elime geçirirsem onu paramparça edeceğim.
Çok kötü oldu. Buna oyunculuk mu diyorsun? Böyle tıslamaktan vazgeç. Bu dayanılmaz.
Kesinlikle değil. Doğa böyle olmamızı istemiş. Bu bizim kaderimiz.
Bir Dalton asla sizin gibi tıslamaz. Bir Dalton korku yaratır. Çevrede terör estirir. Size göstereyim. Eğer o Red Kit'i elime geçirecek olursam onu hemen paramparça edeceğim. Tamam mı? Şimdi sıra sizde.
Eğer o Red Kit'i ele geçirecek olursam onu paramparça edeceğim.
Bunu başaramayacaksın. Seni, seni, oh, ay.
Hazır yerdeyken vurun hadi.
Ne?
Evet, ne al bakalım.
Hayır, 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 hayır öyle olmaz. Buna kendini vermen gerekir. Bu nefreti hissetmelisin. Çekil elinden.
Hı.
Şunu izle.
Oh, uy.
Ha, al şunu, şunu da al, şunu da, şunu da, şunu da, şunu da al, şunu da, şunu da al.
Oh, ay, oh.
Ha. Ha, bu çok iyi geldi. Sanki bir anda hafifledim.
Eh, eh.
Hı?
Ben nasıldım? İyi oynadım mı Joe?
Harikaydı. Gerçekten çok etkilendim. Tamam, şimdi baştan başlayalım. Bu sefer işe biraz duygu katın, olur mu?
Red Kit, Vahşi Ölüm on yedi numara.
Bu benim en sevdiğim bölüm.
Ay. Eh, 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 eh. Uh, eh, Joe, bu gerçek dinamit mi yoksa benzer bir şey mi kullandınız?
<laughs> Ama yani gerçekten harika.
Tüm çevrede Daltonlar tarafından soyulmayan sadece iki kasaba kaldı. Barkville ve Clarkville. Başka bir deyişle Düldül, burada bekleyip onları yakalayacağız.
Hmm, bu çok iyi olur.
Daltonlar Santa Fe posta arabasını ve Western Union trenini aynı zamanda soydular.
Daltonlar nasıl yapıldığı bir türlü açıklanamayan eş zamanlı saldırılardan onuncusunu da gerçekleştirdiler. Jericho Ulusal Bankası Missouri'den gelen bir altın konvoyuyla aynı zamanda soyuldu. Daltonlar resmi olarak tüm zamanların en hızlı haydutları olarak açıklandılar. Bu sayede Guinness Rekorlar kitabına da girdiler.
Her yerdeler.
Barkville'e hoş geldin yabancı.
Bana üç kutu tütsülenmiş biftek.
<laughs>
Hmm, ben üç tane dedim.
Üç tane satın aldım mı dördüncüsü bedavadır. <laughs> Neden dördüncüsünü almıyorsun?
Dört rakamından gına geldi.
Koca Dalton.
Daltonlar geliyor. Burada ne işiniz var? Sizin Clarkville'deki bankayı soymanız gerekiyordu.
Hayır hatalısın Joe. Oraya sen gidecektin. Bizim Barkville'e saldırmamız gerekiyordu.
E bu hangi kasaba?
Ba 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 Barkville.
Joe'nun kafası karışmış. Joe'nun kafası karışmış.
Ben hata yapsam bile asla kafam karışmaz.
Luniler öne çıksın ve maskelerini çıkarsın. Şimdi toz olun. Biz gidelim çocuklar. Hapse geri dönüyorsunuz.
Korkarım feci şekilde yanıldınız Bay Red. Bunu yapmak istemezdik ama başka çaremiz yoktu.
<laughs> Kemerini yere at Red Kit. Bizim tuzağımıza düştü Red Kit. <laughs> Ay çok güzel. <laughs> Şimdi sen ve Luniler bizi eğlendirmek için ufak bir gösteri sahneleyeceksiniz.
Hmm. Gerçekten çok üzgünüz Bay Red. Bu korkunç bir şey.
Sızlanmayı bırak Joseph. Hayatının rolünü oynamaya hazırlan. Red Kit'in idamı oynanmalı.
Biz Looney'ler sanatçıyız Bay Dalton. Biz katil değiliz. Bizi istediğiniz kadar dans ettirebilirsiniz. Kesinlikle olmaz.
Aa, oyunculardan nefret ediyorum. Aa, Toz olun burada. Aslında bu işi kendim halletmem çok daha keyifli olacak. Evet ama Avarel nerede?
Bilmiyorum. Demin buradaydı.
Avarel! Avarel!
Ben buradayım Joe.
He? Avarel!
Red Kit'in ölümü. Ben bu rolü oynamak için doğmuşum Joe. Bu karakter ruhumun derinliklerini işledi ve ben, sadece ben bu işi sonuna kadar götürmeliyim. Ben bu rolü Red'den on kat daha iyi oynuyorum. Bunu sen söylemiştin Joe.
Peki gerçek Red Kit'i ne yaptın?
Şey, onu serbest bıraktım tabii ki. Benim rolümü asla almaya çalışmayacağına dair de namus sözü verdi.
Aa, şimdi seni lime lime edeceğim Avarel. Geberteceğim seni Avarel.
Sakin ol Joe, sakin ol.
Öldüreceğim, öldüreceğim. Bırak, bırak beni.
Aile sorunlarınızı hapiste çözmek için bol bol vaktiniz olacak çocuklar.
Ay.
Ee,
Bana bu gerçek değildi. Olamaz. Onu yakalamıştım ve kardeşim her şeyi mahvetti.
İşte burada biz ve Daltonlar sayonara diyoruz.
Önce Daltonlar, sonra da James çetesi. Bu kasaba bahtsız bir kasaba.
Aslına bakarsan ben James çetesinin sadece iki üyesi olduğunu sanıyordum.
Şimdi bunun pek fazla önemi yok.
Tüm paramız bu. Şu anda durumumuz pek iyi değil.
Looney kardeşler en iyi numaralarından biri olan Korkunç James Çetesi oyununu sunmaktan onur duyarlar.
Sizi bizi mahvettiniz ama öcümüzü alacağız.
Hayır hayır yapmayın. Niyetimiz kötü değildi. Lütfen yapmayın.
Bozulun burada. Bir daha gelmeyin, ayaklarınızı kırarım.
Oyunculuk canıma tak etti. Bundan sonra başka bir şey yapacağız çocuklar.
Peki ne yapacağız?
Bilmiyorum. Belki konuşma dersi veririz. Hmm.
Ay, ay, ah, oh Joe, maskemi çıkartabilir miyim lütfen? Çok terledim.
Hayır. Ah, Red Kit'in bizimle birlikte ah, taş kırdığını görmek hoşuma gidiyor.
Ne maceraydı değil mi Düldül?
Bir dahaki sefere çift doz Dalton almadan beni uyarsan sevinirim.
I'm a poor lonesome cowboy.